Yüzlerce yıllık gürgen ağaçları. Şu anda Ordu Düzyayla yol üzerindeyiz. Kökler kocaman. Kim bilir kaç kişi sarılabilir buraya. Sarılsana bir Yusuf İhsan. Bakar mısınız, daha yarısında bile değil. Yusuf İhsan gibi bir dört kişi beş kişiye daha ihtiyacımız var sanırım. Ve her yerde ağaçlar çok güzel. Hepsi kocaman ağaçlar. Şu an yayladayız. Sanırım ileride hayvanlar var, sesleri geliyor ama şu an buradan görünmüyor. Efendim oğlum. Evet, Yusuf İhsan yine küçücük bir yer buldu ve tırmandı oraya. Çok çıkma, düşeceksin. Yosunlar kayabilir bak. Evet, ileride hayvanları da gördük, sesleri geliyor ama kendileri de geliyor. Artık evlerine gidiyorlar onlar da. Aşağılarda da böğürtlenler var. Evet, gidip biraz böğürtlen toplayalım.